Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizlerle bir haftada olgunlaşan kıtır kıtır, kütür kütür nefis bir fasulye turşusu paylaşacağım. Size de ufak bir şekilde kıtırtısını göstermek istiyorum. Şöyle şuradan küçük bir parça alıp az önce de duymuş olduğunuz gibi gerçekten kıtır kıtır bir turşu oldu. En güvendiğim garantili tariflerimden bir tanesi. Kesinlikle deneyin diyorum ve hemen tarifimi nasıl uygulamışım size anlatmaya başlıyorum. İyi seyirler. Nefis taze fasulye turşumuzun yapımına hemen başlıyoruz. Burada 2 baş sarımsağım var. Sarımsaklarım kolay soyulsun diye ilk olarak ön hazırlık yapıyorum ve bu şekilde kaynatmış olduğum suyu sarımsaklarımın üzerine döküyorum. Fasulyelerimi de güzelce temizledim, yıkadım. Kenar kısımlarını da gördüğünüz gibi ayıtladım, kırdım. Şimdi bunları bütün bir şekilde turşumuz için haşlayacağız. Bir kenarda da tencerede suyum kaynıyor. Suyum kaynadıktan sonra suyumun içerisine hafif rengi dönünceye kadar bırakacağım, kaynatacağım. Çok fazla kaynatıp eritmemeye dikkat etmemiz gerekiyor. Yani yaklaşık 3 dakika, 4 dakika kadar sıcak suyun içerisinde haşlayacağız ve hemen buzlu soğuk bir suyun içerisine alacağız. Temizlemiş olduğum fasulyeleri yavaşça suyuma bırakıyorum. Lütfen çok fazla haşlamayın. Sadece rengi dönünceye kadar haşlamamız yeterli gelecektir. Şöyle de zaman zaman bastırıyoruz. Fasulyelerimiz eşit bir şekilde suyla temas etsin. Hemen zaten gördüğünüz gibi rengi dönmeye başladı. Fasulyelerim haşlanırken yine bu şekilde zaman zaman üsttekileri alta doğru bastırıyorum. Böylelikle güzel bir şekilde eşit olarak haşlanıyorlar. Fasulyelerim haşlanıyorken şöyle genişçe bir leğene buz aldım ve soğuk suyu da ilave ediyorum. Şoklama işlemi yapacağız. Şoklama işlemi yapacağımız için suyun soğuk olması bizim için çok önemli. Evet, yaklaşık 2 dakika kadar fasulyelerimi haşladım. Çok fazla haşlamıyorum. Şöyle bir tanesini test edeceğim. Eğer olduysa gördüğünüz gibi esnek bir yapıya sahip oldu fasulyelerim. Şimdi hemen altını kapatıyorum ve hızlı bir şekilde soğuk suyuma aktarıyorum. Şu test çok çok önemli. Şu esnekliği fasulyelerimizin almış olması lazım. Şimdi hızlı bir şekilde fasulyelerimi Şöyle gördüğünüz gibi soğuk suyun içerisine bırakıyorum. Bu şekilde soğuk suyun içerisinde yaklaşık 10 dakika kadar bekleyecek ve tamamen soğuyacak. Buzlu suyumuzun içerisine fasulyelerimizi aldık. Şimdi güzelce soğumalarını ve dinlenmelerini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi esnek yapısı fasulyelerimizin bozulmadı. Buzlu su da onların bir anda çok güzel bir şekilde soğumalarını sağlıyor. 10 dakika beklettikten sonra kavanozlarımıza fasulyelerimizi dolduracağız. Fasulyelerimiz dinleniyorken biz de sarımsaklarımızı soyalım. Gördüğünüz gibi sıcak suyun etkisiyle sarımsaklar kabuklarından çok kolay bir şekilde çıkıyorlar. Bu sarımsaklarımızı da iri iri doğradık. Şöyle 7-8 tane olacak şekilde kavanozlarımın dibine sarımsaklarımdan atıyorum. Şöyle elimle güzel güzel istifledikten sonra kavanozuma yerleştiriyorum. Bu şekilde dikey bir şekilde fasulyelerimizi kavanozumuza yerleştireceğiz. Şu şekilde güzelce dolduruyoruz. Şimdi ben bütün fasulyelerimi bu şekilde kavanozuma dolduracağım ve turşumun kurulumunu, içerisine katacağım malzemeleri de size tek tek anlatacağım. Birinci kavanozum bu şekilde bitti. Tabi üstlerini de dolduracağım. Fakat öncelikle şöyle ikinci kavanozumu da yavaş yavaş doldurmak istiyorum. Evet, kavanozlarımı güzelce doldurdum. Üst kısımlarına da küçük olanları yerleştirdim. Ve şöyle aralara tekrar biraz sarımsak koydum. Üzerine tekrar küçük olanlardan birazcık daha ekleme yapıyorum. Kavanozlarım dolduktan sonra da turşuluk malzemelerimi ekleyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde doldurduk kavanozlarımızı. Şimdi turşuluk malzemelerimizi ekliyoruz. 1 çay kaşığı şekerimiz var. Şöyle yarım çay kaşığı limon tuzu kullanıyorum. Ve birer yemek kaşığı da turşuluk iri kaya tuzu kullanabilirsiniz. Ben Himalaya tuzu kullanıyorum.
Bu esnada video kayıtta değilmiş. Her bir kavanoz için 1 çay bardağı üzüm ya da elma sirkesi kullanıyoruz. Çok önemli bir nokta, çekmeyi unutmuşum. Şimdi turşumuza suyunu ekleyeceğiz. Suyumuzu da kaynamış içme suyu kullanmaya mutlaka özen gösterin. Çünkü içme suyu kullanmazsanız hem lezzetinde fark eder, turşumuzun suyunun rengi daha doğrusu biraz bulanık olur. Bu sebeple kesinlikle kaynatmış olduğunuz içme suyunu kullanmanızı öneriyorum. Şöyle fasulyelerimizin üzeri doluncaya kadar güzelce dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde doldu. Diğer kavanozumu da dolduruyorum. Evet, videomuzun bu kısmı çok çok önemli. Bozulmayan, kesinlikle bir sene boyunca akma, dökülme hiçbir şey olmayan turşunun sırrı kesinlikle kapağı kapatma işleminde. Kapağı kapatırken şöyle iki defa geriye gidiyoruz. İki defa geriye gittikten sonra bir defa da kuvvetli, hızlı bir şekilde ileriye doğru kapatıyoruz. Bu şekilde kapağını kapattıktan sonra ters çevirme vesaire hiçbir işlem yapmanıza gerek yok. Yine aynı şekilde diğer turşumun da kapağını kapatıyorum. İki defa geri, şu sesin çıkması gerekiyor. Bu tok ses çıktıktan sonra şöyle bir bez yardımıyla kuvvetli bir şekilde ileriye doğru kapatıyoruz. Fasulye turşumuz hazır. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten çok az malzemeli ve pratik bir şekilde yapacağınız turşulardan bir tanesi. Tüm kış boyunca afiyetle tüketebilirsiniz. Bir hafta sonrasında da size olgunlaşmış halini göstereceğim. Kapağını kapattıktan sonra şöyle bir çalkalarsınız. Tabii ki malzemeler birbirine çok daha güzel bir şekilde karışır. Şimdi bunu güneş görmeyen serin bir yerde bir hafta boyunca bekletiyoruz. Bir hafta gibi bir sürede fasulye turşum olgunlaştı. Tamamen yenilebilecek kıvama geldi. Şimdi sizinle beraber kapağını açalım ve lezzetine bakalım. Turşumu açtım, lezzetine baktım. İnanın efsane bir lezzet. Kesinlikle kütür kütür, kıtır kıtır bir turşu olmuş. Yumuşama vesaire asla yok. Bugünlük de bir tarifin daha sonuna geldik. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın.